Yok. 5 Aralık'ta ne var?
Ben 5 Aralık'ta ne olduğunu bildiklerini düşünüyordum bu arada.
Bence de sanki
<laughs> Yani şöyle tahmin ettiler.
Yani şöyle tahminleri alalım.
Tahmin
güzel
Tahmin etti alalım.
ettiler.
tahminlerde bulunmuşlar. Evet.
Evet, güzel tahminler vardı. O yüzden biz bir biliyorsunuz sandık ama 5 Aralık'ta güzel. Ben konuşmayayım ya ben.
Çok.
<laughs> Ben kendime güvenmiyorum.
Ama güzel şeyler yaptık yani.
Evet.
Ev vlog.
Ha.
Yani o gelir ama biraz küçük bir tahmin oldu ya o.
Evet, vlog gelecek. Sadece şu an bize de sürpriz olan bir kısmın bitmesini bekliyoruz.
İyi vlog gelecek.
Üst katlar falan hazır.
Üst katlar tamamen hazır.
Evet.
Alt katta bize sürpriz olan bir oda var ve ne olduğunu hala bilmiyoruz.
Çok heyecanlıyız.
Orası bitince
Orası bittikten sonra sizin için bir vlog pişireceğiz efendim.
Biraz tahminimizden uzun sürdü hazırlanması.
Evet.
O yüzden
Ama demek ki çok güzel bir şey geliyor ki
Evet.
çok güzel bir şey geliyor belli ki.
Sabreden derviş muradına ermiş diyoruz.
Beklentilerimiz yükseldi bizim de.
Ve tahminler neler?
kalp mi? Bir kalp yapalım o zaman.
Evet.
Bir saniye.
Asla canlı yayında olduğumuza inanmıyorlar her canlı yayın.
Aa, ben bugün bu kıyafetle TikTok attım. Bugün işte canım.
O gün bugün.
Ha, evet. O gün Hilal fotoğraf attı.
Mesela yani.
Ben de bu şapkayla atmıştım.
Yani. Mesela. Mesela yani.
Big Five izliyor musunuz diye bir soru gelmiş.
Evet.
Evet. İzliyoruz.
Bugünkü bölümde harika
Kitleniyoruz bu arada. Evet, izleyelim.
Ay durmayı söylüyorlardı değil mi?
Orada.
Evet.
Yani teaser'da öyle gözüküyor ama kesin onu mu söylüyorlar bilmiyoruz.
Çok heyecanlı. Durmayı okuyacağız demiyorlar mıydı?
Öyle mi dediler?
Teaser'da öyle değil miydi?
Bizim korku.
Anıl Piyancı gelmedi mi?
Bir şeyleri patlatacağız diye korkuyoruz.
Hayır ayol ben durma diye hatta birileri dedi aa Sueda konuk mu falan filan
Gibi.
Konuk musun?
gibi.
Konuk musun? Nasıl?
İzleyin görün.
Değilim diyor.
Ama Anıl Piyancı gelmiş.
Belki de öyleyim.
Zoktay Tiflis Vlog.
Anıl Piyancı gelmiş ya.
Zoklar Tiflis vlog.
Zoklayın hayaller.
Zoktay Tiflis vlog.
Ha?
He?
Ne?
Ne?
Efendim? Bir şey mi dedin?
Ne olmuş?
Şey Tiflis diyorum, vlog diyorum.
Nasıl?
Aa.
Allah Allah.
Şey Zoktay Tiflis'te alt katın hazırlanmasını bekliyorum.
No stop.
O yüzden biraz
Şey 5 Aralık'ta Tiflis vlogu geliyormuş.
Ya niye söylüyorsun ya?
Niye söyledin ya?
Sürprizi gitti.
Şakaydı.
Bir yıl olacak olabilir bu arada. Bir yıl olacak mı?
Evet, olabilir.
Evet.
Ben atmak istemiyorum onu ya.
Birinci yıl dönümünde.
Atmak istemiyorum ben o vlogu.
Neredeyse olacak, evet.
Bence 10. yılında patlat.
Olabilir, 10. yıl özel falan.
10. yıl Tiflis özel.
O zaman 5 Aralık'ta ne olduğunu söyleyelim mi acaba?
Söyleyebiliyor muyuz?
Söyleyelim mi?
Ne olduğunu hani...
Tamam, 2 gün sonra söyleyecekmişiz. İzin vermiyorlar şu an.
Elim ayağım titriyor.
Hayır. 2 gün sonra yaptığımız şeyin ismini açıklayacağız aslında.
Evet.
Ha.
Ama şu an yaptığımız şeyin ne olduğunu... Tamam.
Biz bir şey yaptık o zaman.
Biz bir şey yaptık.
Ama çok güzel bir şey.
Şey yaptık.
Guilty.
Hiçbir şey yok.
Bir şeyler oldu az önce ama.
Biz bir single yaptık.
Ya.
Ben söyledim.
Sen yapabilirsin ya.
Ben söyledim.
Of. Evet, öyle bir şeyler oldu.
Biz bir single yaptık. O single'ın
Single'ın adı da falan.
adını da 5 Aralık'ta öğreneceksiniz.
Söylüyorum o zaman.
Abi 2 gün sonra.
Single'ın adını 5 Aralık.
2 gün sonra.
2 gün sonra
Çarşamba.
Ay hayır.
öğreneceksiniz.
Evet, 2 gün sonra öğreneceksiniz.
Detayları.
5 Aralık'ta çıkacak.
Arkada fenalıklar geçiriyor.
Evet.
Bu sefer Mina'nın patlatması gibi.
Ama bu biz tuttuk kendimizi. Neyse.
Evet, neyse single'ımız
Özlemiştiniz efendim. Size bir şey pişirdik ve 5 Aralık.
All the single ladies.
Ve yeni bir era.
5 Aralık.
Yeni bir era.
Gerçekten.
Biz çok yükseğiz bu arada.
Bakalım bu erayı sevecek misiniz?
Peki bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Benim en sevdiğim Manifest şarkısı olabilir artık.
Benim de.
Her şarkıya bunu diyoruz.
Ama evet.
Evet, hepsini Nasıl?
Hayır.
Zehirde de uygulayabilir.
Zehir 1, bu 2 olabilir benim için. Bakın ciddiyetini anlayın.
Oo.
Ciddiyetini anlayın.
Ama zehir hala satmıyor.
Show.
Bence bu zehir patlar bu arada.
Bence de bu arada.
Bence de.
Ama ikisi farklı tatlar.
Patlayabilir.
Evet.
Evet.
Farklı.
Farklı.
Ya farklı.
Ama nereden baktığına
Farklı.
Nereden baktığına da bağlı.
olarak değişir.
Ya ben Snap'i birden atamıyorum bu arada. İçim el vermiyor. Ona böyle bir farklı bir bağım var.
Evet ama sen Snap'sin yani benim için direkt.
Benim için de galiba. <laughs> Onu atamıyorum ama bu çok iyi bir şarkı olmadığı anlamına gelmiyor.
Yanlış bir şey söyleyeceğim diye var ya o kadar konuşamıyorum ki böyle sürekli.
Evet.
Aşağı inmen lazım.
Nerede oğlan?
Bunları biz açıklarken kaçırdık diye bakıyorum.
Ha.
Çok heyecanlı.
Biz çok heyecanlıyız bu arada.
Gözlerinize inanamayacaksınız.
Gerçekten çok heyecanlıyız. Öyle yani.
E peki.
Peki şeyi söyleyebiliyor muyuz?
Ne? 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 Ne?
Hayır.
Ne? Ne?
Ne?
Ne? Ne?
Hayır.
Ne dedi ki?
Ha.
Ne?
Tamam.
Ne? Ne?
Tamam.
Şey değil mi, kuduruyor mu?
Tamam, söyleyemiyormuşum.
Ha. Hayır, söyleyemiyoruz.
Ama güzel yani, güzel bir şey.
Onu söyleyemiyoruz
Evet, güzel.
Tavsiyem yani tavsiyem.
maalesef.
Güzel, güzel.
Peki geçen gün yayınladığımız bowling vlogu
Tavsiye edilebilir.
Oh yeah.
hakkında ne düşünüyorsunuz?
Ben konuşmak istemiyorum. Biz doktor hakkında konuşmamaya karar verdik.
Aynen.
Bu
Bu arada
Bence Esin yeni bir
arada
tahminen iyiydim yine de.
yeteneğini keşfetti.
Daha kötü bekliyordum ben.
Daha kötü bekliyordum ben. Hayır bir şey diyeceğim. O videodaki en garip şeyi söylüyorum. Ben hayatım boyunca ilk defa bowling'i o gün oynayabildim.
Ben niye oynamıyorum?
Bak o gün yemin ederim benim eski arkadaşlarıma soralım sizin şahitliğinizde. Sıfır yani. Bir tane bile deviremezdim.
Demek ki hepimiz o kadar kötü oynuyoruz ki.
Gerçekten. Hayır, bir şey söyleyeyim mi?
Hayır.
Bizim yanımızda iyi kalmışsın.
Hayır ya.
Delirdi ya.
Çok iyiydi.
Ben iyi oynadığımı Zannediyordu bu arada.
Çok iyiydi. Aa.
Ben de ezdim.
Aşkım.
Hayır, iyiydim.
Evet.
Basiretim bağlandı ya da heyecanlandım date
Sen dişlerini
Esmin o gün
deyince.
aktarmışsın.
Hilal'le date beni çok heyecanlandırdı bu arada.
Evet. Evet.
Elim ayağım birbirine dolaştı.
Ben başaramadım.
Yoksa ben de daha düzgün atabilirdim diye düşünüyorum.
Heyecanlıydı.
Sen daha ne yapacaktın?
Ne zaman gidiyoruz bu arada?
Tamam Lidya ya.
Ne zaman gidiyoruz?
Onu da çekelim.
Evet, onu da çekelim bu arada.
Date mi?
Evet zaten.
Ya bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim.
Esnini bitiyor musunuz?
Bunu yazanlar da olmuş. Ben çok istiyorum korku evi.
Ben
Korku evi.
Anlamıyorum.
Lütfen.
Ben hayatım boyunca bir kere korku evine gittim.
Evet. Tam iki olsun.
Hayır, hayır girdim ama oynayamadım.
Ben de bir kere bowling'e gitmiştim hayatım boyunca.
Panik atak geçirdim ve oynayamadım. O yüzden size başarılar hayatta.
Tam böyle gezeriz. Böyle gezeriz içeride.
Senin orada beni 2 dakikada satacağına o kadar eminim ki.
Doğru.
Bir şey diyeceğim. Ben seni korurum önce.
Beni hiçbir gün korku evine sokamazsın.
Ben seni korurum.
Ben.
Hayır.
Of.
Hayır.
Hayır.
Görüyorsunuz.
Bir girerim.
Görüyorsunuz.
Ha.
Ha.
İşte. Kim? Ben kendime mi sorayım bu soruyu?
Esin'i yemeğe çıkardın mı?
Esin'i yemeğe çıkarmadım. Hayır ama bir saniye. Bir saniye.
Wow, wow, wow.
Bir saniye.
Bir şey diyeceğim, Esin değil ki hepimizi çıkarmayacaklar mıydı?
Hayır ama hayır hayır.
Hayır, ben çıkaracağım.
Bir saniye. O kadar yoğundum ki. O kadar yoğundum ki.
Doğru bu arada. Fırsat bulamadık.
Yani doğru ama niye yoğundun?
Evet, yoğun.
Size bir şeyler pişirdim çünkü.
Mutfaktaydım.
Yani o yüzden aşkım
Pişiriyordum.
Ya ben bilmem.
ne zaman gidiyoruz?
Hepimizi çıkaracaklardı.
Vallahi ben bilmiyorum. Gideceğimiz zaman ben aşkım ne zaman isterseniz ben
Sen bizi ne zaman çıkarıyorsun pardon?
Hayır.
her akşam, her akşam.
Şöyle. Ben senle bir date. Toplu benle, toplu senle.
Oha. Olur.
Biz full yemek yiyelim ama.
Okey. Var mı hiç soru böyle?
Neyse korku evine geçtiğimize göre.
Korku evi Ya ben çok istiyorum.
Hayır, korku evi ben tam şey diyecektim. Sizin bu kadar korkmanız...
Bir kere kamera da soktum.
Beni o kadar motive ediyor ki.
Beni hiç motive etmiyor aşkım.
Ya bir şey diyeceğim, şöyle yapalım. 3 kişi korku evine gitsin. 3 kişi de öyle kameralar oluyor ya, oradan izleyebiliyor.
Evet.
Bir izleyenlerin tepkisi.
Korkutmaya girsin.
Ay beni korkutma.
Ay ondan
Ben bir kere korkutmaya girdim
Ama hayır
korkmayacağım
işte.
korkmasın.
işte.
Korkuttu. Ben korkutmaya giderken de korkmuştum.
Ben de.
Yemin ederim bakın.
Ben izlerken korktum. Ben izlerken korktum ya.
Ay bayılırım.
Çünkü tam böyle kavga yapıyorlar.
Bayılırım korku evine.
Ben de bayılırım kanka.
Bayılırım.
İçeride bayılırsam görürsünüz benim ne kadar bayıldığımı.
Hiçbir şey yok ya. İşte bu yüzden olmuyor.
Bu arada Lidya gerçekten psikolojik gerilim bile izlemiyor film.
Bu yüzden olmuyor.
Ben de.
Bayılırım.
O yüzden.
Nasıl ikna edeceğiz?
Yani artık
Bayılırım.
Katiyen.
burada iş size düşüyor.
Başka bir şey yapalım ya.
Lidya ile Mine'nin.
Kaçış odasına gidelim. Evet.
Kaçış odası olabilir.
Kaçış odası okey. İpucu çözeriz falan.
Kaçış odası olabilir.
Sherlock.
Ama orada peşimizde elektroşokla koşan bir canavar yok.
Bir şeyler olabilir. Ya. Ne güzel. Ne güzel ya. Belli olur koşar.
Oğlum ben korkutsam ya sizi kaçış evine gelin.
Çok güzel olur.
Bence de ben buna okeyim.
Zeynep yaptı beni.
Bir bakıyorsun ben değilim o falan.
Arkanda kahve var. Ben kahveyi.
Esin kafanda kahve tutuyor.
Ben ona göre hareket etmeye çalışıyordum aslında.
Böyle. Maraş şeycisi, kahvecisi.
Güzel sorular var.
Evet ama Hayır.
Ama cevaplıyor muyuz?
5 Aralık spoiler diyorsunuz. Spoiler 2 gün sonra geliyor işte.
Çarşamba.
Tamam, onu da söylemiyormuşum.
Onu söyledik. Onu da söyledik.
Zeynep o kadar mantıklı sorular soruyor ki Cihan böyle yapıyor arkada.
Yuh artık söyleme tabii ki. Şoklar içerisinde dinliyor beni.
Peki Tiflis vlog ne zaman?
Ya yeter, ben gidiyorum. Gel buraya. Ah, mama head out.
Ne de güzel sorular.
Asla cevaplayamayacağım şeyler soruyorsunuz.
Evet ya.
Çok
Ve çok istiyorum cevaplamayı. Çok istiyorum.
Esmi soru soruyor.
Ben cevaplayamayacağım sorular soruyorsun.
Peki Lidmi'nin, ben güzel bir soru gördüm. Lidmi'nin her hafta izlediği bir dizinin olması.
Evet doğru.
Her gün ayrı.
Benim 4 tane var da Lidya ile ortak bir dizim var.
Diziyi izlemeye devam. Diziyi izler misiniz? Lütfen.
Dizikolikler.
O diziyi izler misiniz? Reytinginin yükselmesi lazım ki devam etsin o dizi. Ne olur izleyin.
Lidya alnına yazacak.
Evet. Hayır ama çok korkuyorum bitecek diye.
Hangi dizi ya? Ben de aman.
Hiç duymadım.
Ya Allah!
Hiç duymadım.
O kadar söylememek için çabalayıp zıbam diye söyledim. Çok Evet.
Senin telefon bozuk galiba, soru görmüyorum.
Benim karnım çok acıyor şu anda.
Telefonu bozdum sanırım.
Aa, yayında kimse yok galiba. Soru gelmiyor.
Yayın bozuk galiba. Soru görmüyorum.
Arkadaşlar cevaplayabileceğimiz şeyler sorar mısınız?
Soyunacağım. Ah, soyulurum vallahi.
Oh.
Anne. Bir şey kötü bir şey demedim.
Oy.
Oy. Rüya rolleri değiştirdik ne zaman gelir? Şimdi bununla ilgili bir şey itiraf etmek istiyorum.
Yapamayacağız.
Çekmedik. Biz bunu çekmedik.
Çekmedik.
Çünkü o kadar bilmiyoruz ki. Evet diğerleri kötüydü ama hani o kadar bilmiyoruz ki gerçekten ne yaptığımızı.
Evet, aynen.
Hani hiçbir şey çıkmaz, üzgünüz.
Hadi şimdi yapalım o zaman.
Ya yaparız ya.
Yaparız artık.
Biz yaparız.
Bu arada yaparız.
O zaman yapamazdık şu an.
O zaman normal
Patladı mı?
o zaman normal rüya practice'ini çekerken bak practice biri sürekli böyle yanlış yapıp gülme krizine giriyordu.
Practice. Evet.
Yani kendi kısmımızda izledik hani öyle düşünün.
Yani
Ama ben bir de küçük kanatlarımız falan var arkada. Her şey için daha komik oluyor.
Lidya'nın beli sakat çekerken ve hani sürekli başa dönüyoruz. Lidya başta sırtı dönük başlıyor ya, böyle yapıyor bak.
Sabır çekiyor işte.
Bizi CEO haline ama.
Bizi seviyeye ama.
Sabır. Çok seviyorum onu. Sevmesem orada patlamıştır.
Aşkım evet, ben seninle o gün çok gurur duydum.
Aşkım teşekkür ederim. Kesmişsiniz. O videoda Esm'in beni ne kadar sevdiğini söyledi ve kesmişsiniz.
Ne oldu?
Bilmiyorum, bir şeyler yapıyorum.
Civan Bey! Civan Bey!
Alakası.
Ya su gibi değil mi o?
Kahve.
Zehir değil aşkım.
Tamam.
Olurum sana zehir.
Olur.
Hikmet. Saçını yeşil boyatacak mısın? Bayağı sorular gerçekten.
Yani.
Olurum sana zehir, olurum sana.
Bir gün herkes, gruptaki herkes kendi renginde saçını boyatacakmış gibi geliyor bana.
Evet bak, Milay'la ben yaptık.
Ben yaptım.
Esin de sarı.
Esin sarı, Lidya da yaptı.
Ben de yaptım. Peruk alınır yapılır.
Ama full pembe.
Ben de yaptım bu arada.
Peruk mu?
Yaptım zaten.
Kız peruk istiyor o.
Ne arabamda güzel.
Çok dedim.
Ben yeşil mi yapayım saçımı?
Başka pembe yaptım.
Halk öyle istiyor.
Herkes kendi renginde saç yapsın. Herkes kendi rengine.
Halk yani yeşil olan halk var ya, halk öyle istiyor.
Hilal saçını ne zaman bu ara boyatacak?
Artık dönüş olmayan bir yola girdik. Siyah dönüyoruz yani.
Bu arada mor boyatılır.
Bu dönmeyecek.
Mor yansımalı bir siyah olabilir.
Koyu mor, koyu mor. Ben bunu dedim. Ama şu an öyle değil mi?
Başından beri öyle yapmaya
Hayır. Hayır.
Hayır.
çalışmıyor muydun?
Kendini kandırıyorsun
Değil.
Gerçeği itiraf etmemiz lazım.
şimdi, gel buraya.
Saçım mor değil.
Eve geldiğinde böyle yaptık. Mor yansıyor.
Biz öyle ama o gün lacivert yansıyor sanki.
Aşkım bayağı siyah falan. Lacivert yansıyordu o gün.
Ben bir kere gördüm mor yansıdığını.
Toplar olmuş.
Bir kere.
He?
Bir kere.
Bak, bak gördüm.
Ben ışıktan.
Bir kere. Çok ters ışıktan belki de yansıyan bir şey ama.
Ama değil mi sadece? <laughs> Bitelim orada. Benim de saçım kahverengi değil bu arada. Sadece dibim geldi.
Mesela yani.
Toplayınca kahverengi.
Onu ice şeyinden yaptı. Kahve sanmışlar.
Evet. Kahverengi sanmışlar ama öyle değil. Just dibi gelmek. Saçım uzuyor yani. Evet.
Ne güzel. Keşke benim de olsa.
Çok güzel oldu ama. Bir de ensen bir kat katıldı ya sana, o katlarla çok güzel uzuyor saçın.
Senin de olsa.
Teşekkür ederim.
Kim kimin oda arkadaşı, nasıl ya?
Nasıl yani?
Wow. Sizin uzakta kalmışlık bu
Ne?
Siz biraz uzakta kalmışsınız.
arada. <laughs> Biraz yakalayamamışız.
Bak.
Sizin ekran süresi biraz az gibi.
Biraz az galiba.
Geldi bana böyle tepeden.
Ekim ayının uzunluk. Aşkım ama ben de Şubat'ım öyle düşün yani.
Allah. Anne! Öyle bir yeter dedim ki öyle yankılandı. O zaman 2 gün sonrasını heyecanla beklemenizi öneriyorum.
Ben ona etkilendim.
Çünkü 2 gün sonra çok büyük...
Biz bekliyoruz.
Tamam kız söylemeyeceğim ya.
Bizim ona inanç.
Çok güzel bir şey açıklayacağız 5 Aralık'la ilgili. Yani single olduğunu zaten bir patlatmıştı. O yüzden evet.
Çok
Biz çok heyecanlıyız.
Tamam, bence daha fazla konuyu şey yapmayalım.
Bence de.
Bir şey söyleyecekmiş gibi
Evet, oralarda
Yok yok,
geliyor.
dolaştıkça bir korkuyorum ben.
söylemeyeceğim bu sefer.
Aynen.
Söylemeyeceğim, heyecanı kaçar. Çok güzel bir şey geliyor çünkü.
Peki öneriniz var mı mesela bowling gibi nerelere gidelim?
Aa evet.
Evet. Korku evi işte.
Ben bir liste attım.
Korku evi zaten.
Go kart'a mı gitsek?
Ben bir liste yazdım.
No.
Aa. E tabii
Go kart'a mı gitsek?
Benim de var.
buradan bir
Sarmaz.
Sarmaz mı?
Go-kart mı mı?
No mu?
No ya. Bilmiyorum.
F1 pilot olamayacak mıyım ben?
Niye ya? Güzel olur. Her şeye no diyorlar. Ne yapabiliriz ki?
Buz pateni, buz pateni.
Ice
Aa.
Ya ben onda düşmekten korkuyorum ya.
skating yeah.
Aşkım, ben seni kucağıma taşıyayım.
Aşkım en son yine dünyada düşmüştüm popomun üstüne.
Kayağa ya da snowboard'a da gidebiliriz.
Senin popona yastık şey yap.
Aa evet.
<laughs> Bir şey diyeceğim, Milan'ın şey yaptığını düşünsenize, poposunda yastık. <laughs> Yapıyor.
Bu arada
Ben şey
Bir şey söyleyeceğim.
şeyler var.
Öne düşerse ne olacak?
yaparım
Aşkım onu da kolunda tutuversin yani.
Dizlik takacak.
Buz pateninde böyle şeylerde, spinlerde ya da işte jantlarda düşerken böyle genelde poponun üstüne düşüyorsa popoya giydirilen yastıklar var.
İşte ben onları takabilirim.
Aa, Esrin de çok yakışır.
O zaman yaparım.
Esrin BBL.
Ne güzel anlat.
BBL. Esin BBL yaptırdı.
<laughs> Ben bir şey diyeceğim, gerçekten gidip Lidya'nın nasıl kaydığını görmek o kadar istiyorum.
Hiç güzel
Evet ya.
Ya bırak bırak motivazörlük ne?
kayamıyorum şu an burada. Yemin ederim. Ne?
Mütevazı.
Mütevazilik bırak.
Gerçekten kayamıyorum ya.
Alçak gözlülük.
Kayabilsem zaten çok sevindim.
Gideceğiz ve havada 3 takla atacak.
O zaman senin için de ringe gidelim.
Evet.
Evet.
Wow, wow, wow.
Esmin bizi bir dövsün.
Hayır. Torba karşısında antrenman yapmak çok isterim.
Torba.
Bir de evet.
Evet, tırnaklarımızı kestirelim ama ilk önce.
Of ya. Benim
Bowling'de birinin kırıldı mı?
Benim kırıla yazdı.
Az kala kırılıyordu.
Niye yenilenmiyor?
Yok vallahi soru yenilenmiyor. <laughs> Ve akıyor da görüyorum.
Evet işte.
Bozuk değil yani.
Şey olmuyor, yenilenmiyor.
Ariana Grande falan yazıyor.
Gözlerim.
Ariana Grande.
Manifest.
Yeah.
Korku evine gidin. Onu geçtik mi?
Voleybol maçı yapın 3'e 3.
Aa evet.
Wow!
Lütfen, lütfen.
Ben de.
Çok iyi fikir.
Ben artık hiç oynayamıyorum voleybol.
Luna Park da geldi. Luna Park'a da gidelim.
Tamam, çözeriz çözeriz.
Luna Park, evet, o yazılı.
Bir şey diyeceğim. Korku evi için yazar mısınız altı sürekli korku evine gidin diye darlar mısınız şu anda?
Ağzını kapadığında şöyle görmedim, bilmiyorum, duymadım.
Hayır.
Duymadım.
Görmedim, duymadım, bilmiyorum yemek yarışması.
Korku evi için darlar mısınız bizi?
Aa!
Ne?
Bunu yaptık.
Görmedim, duymuyorum, bilmiyorum yarışması.
Bunu yaptık.
Şey yani göz
Yani
Ha,
ağız, göz ağız kulak kapağı.
yapacağız anlamında yaptık değil ama. Öyle yemek yapmalı.
Ya 3-3 ayrılacağız.
Öyle yemek yapma.
Aynen.
Ah, en iyi yemeği hangimiz yapar?
İnanılmaz.
Ha, gözünüz açık çok yapıyordunuz, gözünüz kapalı yapacaksınız.
Bir şey diyeceğim. Bence Zeynep'e sofrayı toplatıralım.
Zeynep ellerini kullanmasın.
<laughs>
Oyun. Zeynep'ciğim bu bir oyunmuş.
Zeynep'in gözü de kulağı da açık olsun ama ellerini kullanmasın. Hiçbir şey yapmasın, dursun.
Guilty.
Ya of ya, Allah'tan bir tane bulaşık makinesi patlattık. Ne var ya?
Allah'tan bir de kahve makinesi de patlattınız üstüne.
Allah'tan.
Sağ olsun.
Allah'tan bir de bize küflü kahve içirdiniz.
Eyvah.
Allah herkes hata yapar.
Eyvah eyvah. Korku geliyor.
Herkes hata yapar.
Ne olmuş ne yoksa?
Ne olmuş ki?
Bence korku evinden daha yaratıcı şeyler de gelir arkadaşlar sizden.
Bence.
Ne bileyim saklambaç falan oynayalım.
Korku evi.
Ya evet, ben saklambaç falan var.
Hırsız polis oynayalım.
Beş taş falan oynayalım.
Ben çok severdim saklambaç oynamayı.
Abi saklambaç diyorlar ya.
Evde saklambaç oynayalım gece.
Ben yuvarlandım diyenler.
Yok yok hayır.
Kafamıza fener.
Sadece ebede fener olacak.
Ha, normalde de yuvarlandım diyenler.
Ebede bir tane kafa feneri olacak. Bir tane de buraya GoPro takacağız.
Aa.
Wow.
Onun prodüksiyonu.
Ben az mı program izledim ya. Ben az mı grupta?
Ya Zeynep herkes korku evi diyor şu an.
Luna Park. Ne kadar çok isterseniz o kadar baskı.
Ben mahalle baskısına gelseydim.
Tiflis vlogunu istedikleri için insanlar.
Ay Özlem.
Tiflis vlog yazıyoruz alta.
İstemeyin tamam.
Yazıyoruz.
Olur. Vampir köylü dermiş. Vampir köylü biz
Oo, ben de severim.
Bir
sıkıntılar yaşarız.
tane bölümde Zeynep Tiflis vlogu editlesin.
Evet.
Hadi.
Anca öyle atar o videoyu. Birini zorlaması lazım.
O kadar çok korku evi yazılıyor ki çok keyifli bir şey.
Biz ikimiz gidelim, ikimiz çekelim sadece.
Evet ya, ikiniz gidin.
Ay girmem.
Allah Allah.
Hayır, asıl korku falan onların çok korkacak olması.
Hayır ya. Alalım Berke Hoca'yı alalım, Ayşegül Hoca'yı alalım.
Ben gerçekten girmem.
<laughs> Gülce Hoca'yı alalım, gidelim.
Erken giderim.
E siz kurdunuz yeni ekibi. Hayırlı olsun.
Gelmiyorsunuz ne yapalım?
Görüşmek üzere.
Ben de gelirim.
Süeda'nın bowling ayakkabılarını eve getirdiği doğru mu diye bir şey yok.
Ne?
Hayır.
Öyle bir şey mi var?
Bunun aynısını bana annem de sordu. Sen bowling ayakkabılarını hiç aldın mı diye.
Nasıl yani?
Hayır arkadaşlar. O bizim dans videosunu çektiğimiz alan bowling alanındaydı. Ben bowling alanından çıktıktan sonra o videoyu çektim.
Sen onunla mı çektin?
Evet.
Evet, TikTok'ta bowling ayakkabı.
Onunla mı çekmiş?
Evet, sonra geri verdim tabii ki.
Onunla dışarı mı çıkmış?
Nerede?
Dışarı kendisi çekmiş.
Hayır, ayağımda unutmuşum, ne yapayım?
Ona
Evet, hala korku evi geliyor, çok güzel.
Evet.
Biz bunları toparlarız sonra.
Evet.
En çok ne isteniyorsa yani.
Aynen.
En çok ne isteniyorsa onu yapacağız.
Korku evi değil. En son seçeneğimiz o.
Yenilenmiyor
Tamam.
Vallahi yenilenmiyor
mu?
Bayılırım. İçeride bayılırım.
sorular bize.
Biz.
Bunu birlikte yapacağız.
Ama şöyle düşün bak. İçeride kamera falan olacak. O kamerada ışık olacak. Hani o zifiri karanlık olmayacak.
Oluyor.
Yo.
Zifiri karanlık oluyor bu arada.
Bir şey görmüyorsun. Ama çekim yapacağımız için ışık olmak zorunda olacak içeride.
Ben daha odamdan mutfağa gidemiyorum gecenin köründe ışığı açmadan.
Evde saklambaç bence çok tatlı.
Neden şu an böyle oldu? Güzel fikirler bulduk.
Abla yeni şarkı ne zaman çıkacak? 5 Aralık.
Ne zaman açıklanacak? 2 gün sonra.
2 gün sonra.
Ne?
Ya Evet. Evet, daha şey soru da gelmiyor galiba.
Bir gelmiyor.
Evet. Şöyle.
Sizi çok seviyoruz.
2 gün sonra yeni
Evet, o zaman gitmece. Tamam ya demeyeceğim. Çok korkuyorum.
single'ımızın.
Çok korkuyorum.
Tabu oynuyor gibi değil mi?
Ay
Söylüyordum yanlışlıkla bu arada.
İsimleri söylememeye çalışıyorum.
tamam şey.
Arkadaşlar single var.
Teşekkür ederiz.
Tamam mı?
Sizi çok seviyoruz.
Konuşamıyorsanız göz kırpın.
<laughs> Civan şuradan bizi tehdit ediyorsa göz kırpın.
Ay! Ay aşkım. Gözüm kırpıştı da pardon.
Sizi çok seviyoruz. Görüşmek üzere.
Manifest Manifest.
Money, money, money.